Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Gündem yoğun tarımda. Et fiyatlarını konuşuyoruz, ekmek zammını konuşuyoruz. Bloomberg HT ekranlarında her gün yayınlarımızda bunlara yer veriyoruz konunun uzmanlarıyla. Ama bugün biraz virgül koyup tarımda biraz da katma değeri konuşmak istedik. Girişimcilerin başarı hikayesini konuşmak istedik. Kandıra Mandacılık Buffa Çiftliği kurucuları Ömer Aral ve Niyazi Yelkencioğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi geçtiğimiz dönemlerde mandacılıkla ilgili, Türkiye'de manda yetiştiriciliğiyle ilgili, çiftliklerle ilgili yayınlar yapmıştık. Arka planda kalan bir hayvandan bahsediyoruz. Arka planda kalan bir tarımın önemli bir oyuncusundan bahsediyoruz aslında.
Maalesef.
Siz bu alanda yatırım yapmış iki girişimcisiniz. Öncelikle aslında hikayeyi biraz sizden duymak istiyoruz. Niyazi Bey, bu işe nasıl yatırım kararı aldınız?
Şimdi bizim bu maceramız 2012 yılında başladı. Ben Kandıralıyım. Ömer de eski bir arkadaşım. Benim de orada evim var. Devamlı bize gelirlerdi. Etrafta da mandalar var. Manda yoğurdu var. Manda tereyağı var. İşte konuşuyoruz aramızda. Ya burada manda sütü var. Mozzarella yapmak için iyi bir fırsat. Keşke yapabilsek diye konuşurken bir şey çıkmıyor. Ama bir gün Ömer bana döndü. Dedi ki ya Niyazi, ben bu işte varım. Var mısın? Bu işi girelim mi? Bu işe girelim mi? Peki dedim. O sırada Kandıra Kaymakamı olan Hamza Bey vardı, Hamza Erkal. Onun da bu konuda çalışmaları vardı. Onu duymuştuk. Gel dedim gidelim Kaymakam Bey'e. O bize fikir verir. Çünkü hiç bilmediğimiz bir konu, yabancı olduğumuz bir konu. Ancak geçerken yolda gördüğümüz bir hayvan. Hamza Bey'e gittik. O bizim kanımıza girdi. Bize o kadar güzel anlattı ki kendisi de Bulgaristan'a gitmiş, çeşitli girişimlerde bulunmuş. Onun üzerine biz araştırmaya başladık. Ömer'le beraber herhalde bir 20-25 defa gitmişizdir İtalya'ya. Oradaki çiftlikleri gezdik. Oradaki mandıraları gezdik. Kendimize bir proje geliştirdik. Türkiye'de o sırada manda ithalatı yok. Ve Türk mandaları da çok az süt veriyorlar. O yüzden zaten manda sayısı çok düşmüş Türkiye'de.
Mesela Türkiye'de ortalama ne? Avrupa'da ya da İtalya'da gördüğünüz ne yani?
İtalya'da 400 bin civarında manda var. Türkiye'de 100 bin civarında.
Verimleri tabii oralar muhtemelen daha yüksektir diye tahmin ediyorum.
Türkiye'dekiler 3-4 litre veriyorlar. İtalya'dakiler 10 litre ortalama, 20-25 litreye kadar veren hayvanlar var. Biliyorsunuz Anadolu mandası zamanında İtalya'ya gitmiş, İtalyan Avrupa almış, götürmüşler. Orada geliştirmişler. Bu hale getirmişler. Biz bu hayvanları İtalya'dan ithal ederken hepsinin pasaportuna baktığınızda işte annesi ne kadar süt veriyor, anneannesi ne süt veriyor, proteini ne kadar, yağ ne kadar, onları görüyorsunuz, ona göre seçiyorsunuz. Halbuki Türk mandalarda maalesef öyle bir şey yok. 2012'de şirketimizi kurduk. 2013'te inşaata başladık. Bu arada geçen sürede sebebi mandalara uygun, işte dereye yakın olsun, güzel bir tabiat olsun, iklimi iyi olsun, o şekildeydi. 2013'te çiftliğin inşaatına başladık. 2014'te çiftlik başladı. Çiftliğimizin başında bir tane İtalyan müdür var. Kendisi 30 senedir bu işte olan, İtalya'da çiftliği olan bir zooteknisyen.
Yönetici bulmak da zor Türkiye'de. Yani bu işten anlayan zaten tarımda o konuda bir sıkıntı var bildiğim kadarıyla.
Tabii, tabii, tabii.
İstihdam tarafında bir de mandacılık gibi çok yaygın olmayan bir işletme için muhtemelen o da ithal olmak zorunda oldu.
Aynen. Aynen. Şimdi herkes mandayla ineği aynı sanıyor maalesef. Biz de öyle biliyorduk. İkisi de büyükbaş, çift tırnaklı diye ama esasında farklı hayvanlar. Biz bunu içine girdikçe daha iyi anladık. Müdürümüz İtalyan olduğu için bakım da ona göre profesyonel oluyor. 2014'te değil mi? 2014'te çiftlik başladı.
2014'te evet.
İlk ithalat müracaatını biz yaptık bakanlığa. O sırada manda ithalatı yoktu. İlk ithalat iznini biz aldık. 126 manda getirdik. İki tane de, üç tane de boğa seçmiştik. Bakanlıktan sağlık sertifikaları falan vardı. Ama tam getireceğimiz zaman getiremezsiniz dediler bakanlıktan. İşte gerekli formaliteler tamamlanmadı diye. Biz o 3 tane harika boğa seçmiştik. Onlar maalesef kesime gitti. Neyse getirdik. İkinci partide bir 76 tane daha getirdik. 200 tane düve, gebe düveyle bu işe başladık.
Şu anda kaç tane var çiftlikte?
390 tane var.
390.
Evet.
Peki Ömer Bey, size dönelim. Bu süreçte, Niyazi Bey'in anlattığı süreçte en çok zorlandığınız noktalar nelerdi? Mevzuat tarafında ya da kuruluş aşamasında ya da işte fizibilite çalışması zaten yapılmış anladığım kadarıyla İtalya'ya çok sayıda gidip gelmişsiniz. Hani evdeki hesabın çarşıda uymadığı noktalar sizi zorlayanlar nelerdi?
Hayır, oldu. Biz başlangıçta tabii İtalya'ya gittik ama bu hayvanları seçerken buradan bakanlıktan 3 kişi geldi bizden beraber oraya. Fakat biz orada bir tane veteriner bulduk İtalya'da ve de çok iyi bir veteriner. Halen bu veteriner bize her ay geliyor ve her ay bütün hayvanları kontrol ediyor.
Ve o veteriner bize bütün hayvanları seçti. O bakımdan bizim hayvan seçiminde hiçbir problemimiz olmadı. Ve bakanlık da o bizim seçtiğimiz hayvanları çok beğendi ve hepsine onay verdi. O bakımdan bizim büyük bir şansımız oldu. Çünkü öyle bir veteriner ki yani hayvanın içindeki bebeğin kaç aylık olduğunu bile anlayabilecek bir şeyde, tarzda bir veteriner. O bakımdan bizim çok büyük bir şansımız oldu. Yatırım aşamasında biz işte bir devletten faydalandık tabii bu yatırımlar konusunda. Kırsal kalkınmadan bir proje aldık. Fakat bu kırsal kalkınmanın tabii yerine getirilirken çok büyük bir proje bu. Yani bir köylünün falan yapacağı bir proje değil. Bir danışma şirketine veriyorsunuz. Onlar zaten size hazırlayabiliyorlar. Yani bizim de hazırlayacağımız bir şey değil. Fakat bizim bölge tabii tarım bölgesi. Ve de 1/1000 plan isteniyor şeyden, bizden. Fakat orada 1/1000 plan yok. Çünkü tarım arazisi olduğu için tarım arazilerinde 1/1000 plan yapılmıyor. 1/1000 plan yapıldığı zaman oraya yerleşim geliyor.
İmara açılmış.
İmara açılması gerekiyor. O bakımdan bu projede de Tarım Bakanlığı bizden oranın 1/1000 planını istiyor.
İmar.
İmar planını istiyor. 1/5000'i yok orada. Yani Kandıra'da 1/5000'i yok. 1/1000'ini yapmak çok zor. Tabii yani şahsi olarak yaptırabilirsiniz ama o da çok büyük vakit alıyor. Bakalım şimdi görüşüyoruz bakanlıkla bu projenin inşallah onu şey yapabilirsek.
Genelde tabii destekler, biz zaman zaman sektördeki oyuncularla konuştuğumuz zaman destekler var ama bazen işte o mevzuatın belki teoriden pratiğe biraz daha uyumlu hale getirilmesi gerekiyor diye düşünüyoruz.
Çok doğru. Evet.
Çünkü buna benzer sorunlar zaman zaman dile getiriliyor. Dönelim üretim tarafına. Çiftliği kurdunuz.
Evet.
Yavaş yavaş üretim başladı. İlk başta hemen bir şeyler üretelim, katma değer yaratalım, peynir yapalım mı dediniz yoksa çiğ sütü biz satalım gibi bir arayışta oldunuz mu ilk etapta?
Öncelikle çiğ sütü satmaya başladık. Çünkü süt çıkıyor, bunu bir an evvel satmak lazım.
Talep de var bildiğim kadarıyla.
Talep var, manda sütüne bayağı talep var. İstanbul'da yoğurt ve kaymak üreticileri var. Onlar bizden süt almaya başladılar. Bizim sütümüzü alanlar da bizim sütten vazgeçemiyorlar. Çünkü bizim sütümüz çok hijyen, otomatik makinelerle sağlıyor, filtreden geçiyor ve de soğuk depoya gidiyor, 3-3,5 derecelik. Yani hiçbir bakteri üremesine imkan vermeyecek şekilde. Ayrıca bizim Bu mandaların yediği yemler İtalya'daki bizim zooteknisyenin İtalya'da üniversitedeki profesör arkadaşları var. Onların yaptığı rasyonları yediriyoruz biz mandalara. Çünkü her bölüm mandanın yediği şey ayrı, yediği yem ayrı. Dolayısıyla elde edeceğiniz sütün de proteini, yağ ve diğer bilgilerini kontrol edebiliyorsunuz bu şekilde.
Maliyetler tarafında zorlandınız mı? Çünkü hayvancılık dediğimiz zaman %65-70 girdi maliyetini yem oluşturuyor.
Evet.
Hani kendi yeminizi üretiyor musunuz, dışarıdan alıyor musunuz ya da çayır mera durumlarını kullanabiliyor musunuz o bölgede?
Orada pek fazla kullanamıyoruz maalesef. Çünkü bizim bölgede, Kandıra bölgesinde çok küçük arsalar var. Yani büyük araziler elde etmek imkansız. Biz yoncamızı Konya Aksaray'dan getiriyoruz. Trakya'dan samanımız geliyor. Bütün şeyleri işte mısır aynı Adapazarı'ndan alıyoruz gibi. Şu anda kendi yemimizi üretemiyoruz İnşallah. Ama kendi yemimizi şöyle yani hazır yem almıyoruz. Bütün girdiler dışarıdan alıyoruz ama var.
Anlaşmalı üretim de yaptırıyorsunuz sanırım.
Evet, anlaşma üretim.
Çünkü başka türlü bu işi döndürmenin zor olduğunu biliyoruz.
Zor.
Büyükbaş tarafında özellikle çiğ süt fiyatları, inek sütü tarafında sabit seviyelerde, manda sütünde de muhtemelen aynıdır. Girdi maliyetleri her geçen gün artıyor. İşte doların, kurun etkisi bir taraftan, ithalata bağımlılık bir taraftan. Süt sektörü açıkçası o yönden biraz şikayetçi son dönemde. Çünkü Anadolu'da bir tabir vardır. Cenaze bekler, süt beklemez diye
Aynen.
Aynen, çok doğru.
48 saatlik bir ömrü var soğuk zincirde olduğu takdirde. Evet. Mozzarella peyniri haricinde başka ne tür ürünler ürettiniz? Çünkü bu katma değer olayı şundan dolayı ben özellikle üzerinde duruyorum. Hep üreticilerimizin sıkıntısı şu, üretiyor ama <clears throat> eder fiyata satamıyor. Bunu bir şekilde döndürebilmesi için pazarı aslında bulması gerekiyor. O pazarı yaratmak için de işte bir şeyler, farklı bir şeyler yapmak gerekiyor. Siz o farklı şeyi yapmışsınız.
Evet.
Yani ürününüzü bir tık üzerine çıkarak çeşitlendirmişsiniz. Neler var mesela şu anda çiftlikten çıkan başka?
Şimdi biz mozzarella ile başladık. Fakat tabii hemen müşteri odaklı olduğu için müşteriler bizden burrata istediler. Burrata da o da başka bir peynir.
O da başka bir...
Evet, mozzarella'nın içine işte kremayla stracciatella konuyor ve kapatılıyor. O müşteriye sunuluyor. Bu Türkiye'de çok popüler. Bu arttı bizim burrata imalatımız. Bunun yanında ricotta peyniri var. Bu da lor oluyor. Yani bir nevi lor oluyor ama İtalyan loru.
Mascarpone yapacağız çok yakın bir zamanda. Aynı zamanda yoğurt ve kaymak da yapmaya başladık ve piyasaya vermeye başladık bunları.
Talep bildiğim kadarıyla yüksek. Çünkü çok fazla üreten yok diye biliyorum. Bir de mozzarella peyniri orijinali tabii ki manda sütünden ama piyasada baktığımız zaman birçok firma, yani tabii ki bunu şey olarak söylemiyorum ama duyduğumuz kadarıyla içine inek sütü de karıştırıyor. Hem maliyetleri biraz aşağı çekmek için. O yüzden kaliteli mozzarella peyniri bulmak biraz zor gibi geliyor bize, bilmiyorum. Katılıyor musun?
Tabii, pardon.
Esasında şöyle, İtalya'da da inek sütünden mozzarella diyeyim yapılıyor ama onun ismi Fiori di Latte. Esasında mozzarella manda sütünden yapılan bir peynir. Yani mozzarella di bufala diyorlar zaten. Ama Türkiye'de bütün yuvarlak beyaz peynirlerin hepsine mozzarella deniyor. Biz biraz da onun için girdik bu işe. Hani piyasada şöyle güzel bir mozzarella yapalım.
Evet.
Çünkü çiftliğimiz de öyle, örnek bir çiftlik oldu. Yaptığımız işte de ortağım da ben de biraz mükemmeliyetçiyiz herhalde. Her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu işte de başarılı olduğumuza inanıyorum. Çünkü gittiğimiz restoranların şefleri çoğunluğu İtalyan. Ve tattıkları zaman çok hoşuna gidiyorlar hepsinin. Ya sanki İtalya'dan bir üreticiden almışız gibi hissediyorlar. O da demek ki bizim bu işte başarılı olduğumuzu, yani istediğimiz kaliteye ulaştığımızı gösteriyor.
Anlıyorum. Bazı işletmelerde hedef koyuluyor. İşte belirli bir hayvan sayısına ulaştığımız zaman orada kalalım ve üretimi o şekilde devam ettirelim. Sizde bir büyüme planı ya da bundan sonraki süreçte nasıl bir strateji izlemeyi planlıyorsunuz?
Şu anda bir şeyimiz yok yani böyle hayvan sayısı olarak bir şeyimiz yok ama herhalde böyle bine yakın bir yerde durmak zorunda kalacağız çünkü o zaman çok şey oluyor, yönetmesi de çok zor oluyor onun üstünü.
O zamanla arz talep de herhalde bize bu konuda yardımcı olacak piyasadaki.
Anlıyorum. Çünkü şu anda sadece iç piyasaya üretim yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Hani ileriki dönemde belki arzın artışıyla birlikte ihracat tarafı
Evet.
Olabilir tabii.
gündeme gelebilir. Bundan önceki dönemlerde biz peki bu tür ürünleri ithal mi ediyorduk? Mozzarella peyniri ya da işte bahsettiğiniz diğer peynir çeşitlerini Türkiye'de bulmak kolay mı?
İlk başta ithaldi. Bildiğimiz kadarıyla ilk başta ithaldi. Türkiye'de sonra yapmaya başlandı. Ama biz ekonomiye de ufak da olsa bir katkımız olacağını düşünüyoruz. Yani bu ithalatın en azından önünün kesileceğini, buradaki insanların ve restoranların, şeflerinin İtalya'daki kalitede bir mozzarella veya diğer ürünleri bulduklarında ithalata gerek kalmayacağını, dolayısıyla dışarıya döviz gitmeyeceğini düşünüyoruz.
Diğer taraftan bir konu daha var. Biz doğan yavrularımız var, erkek yavrular. Onları da bir birlik kurduk, onu da söyleyeyim. Kocaeli Manda Birliği'ni kurduk. Amacımız etraftaki manda yetiştiricilerine ve köylülere yardımcı olmak, onları bilgilendirmek idi. Halen devam ediyor. Onunla çeşitli seminerler yapıyoruz, onları bilgilendiriyoruz ama bu bizde doğan erkek yavruları biz istiyoruz ki dışarıdan alsınlar ve damızlık olarak kullansınlar. Çünkü bunların anneleri hepsi yüksek litrelerde süt veren mandalar. Bu tip bir boğayı İtalya'da alacak olsanız 5000 euro civarında. Ama biz burada ellerine ayaklarına kadar bir hizmet götürüyoruz. Daha bunu tam anlayamadılar ama inşallah o konuda da yardımcı olacağımızı düşünüyoruz.
Türkiye'de manda sayısı son yıllarda, yani biraz bir artış var şu anda ama trendin geneline baktığımız zaman ciddi anlamda düşmüş. TÜİK verilerinden yola çıkarak söylüyorum bunu. 91 yılında 366 bin manda sayımız 2010 yılına geldiğinde 85 bine düşmüş. %332'lik bir azalmadan söz ediyoruz. İşte son dönemde 120-130 bin seviyelerine tekrar bir çıkış var.
Evet.
Şimdi biraz önce siz yavru mandaları, erkek mandaları işte satmak istiyoruz dediniz. Bu popülasyonu Ömer Bey size sorayım. Hani nasıl görüyorsunuz? Şu anda manda sayısı bir artış var ama yatırımcı tarafında ya da üretici tarafında bir ilgi var mı size? Hani bu işe girmek isteyenler, bunu almak isteyenler ya da bu tür çiftlik açmak isteyenler, nasıl görüyorsunuz piyasayı?
Var. Bu tip çiftlik açmak isteyenler çok var. Fakat ben size birkaç rakam vereyim, sonra tekrar döneyim.
Tabii.
Şimdi Hindistan'da 113 milyon manda var. Pakistan'da 32 milyon var. Çin'de 24 milyon var. İran'da 375 bin var. İtalya'da 400 bin var. Şimdi bizde 1970 senesinde 700 bin adet manda varmış.
Çok daha ciddi rakamlar.
2008 senesinde 80 bine düşmüş.
Onda biri.
Onda biri.
Evet.
2012'de 107 bin var. Şimdi herhalde 125 bin filandır yani şu andaki rakam, öyle tahmin ediyorum. Şimdi var da şöyle Niyazi Bey'in dediği gibi ya bunların geliştirilmesi lazım. Devletin teşvik etmesi lazım mandacılığı. Şimdi nasıl teşvik edilecek? Nasıl bu süt oranları artacak? Şimdi şu anda Türkiye'deki süt oranları 4 litre 5 litre civarında. Halbuki biz 10 litrenin üzerinde süt oranı alıyoruz İtalyan mandalarında. Ve bunu da yukarı çekmeye çalışıyoruz. Şimdi doğan erkek mandaları biz satıyoruz. Bize hep gelip almak isteyenler celepler, yani kasaplar, kesip etinden faydalanmak isteyenler. Biz de bu hayvanlara çok acıyoruz. Çünkü bunların köylülerin alıp onları boğa olarak, damızlık olarak kullanmalarını istiyoruz. Fakat köylüler de bunu alacak hiç güç yok. Yani Bunlar çok cüzi rakamlar istiyoruz biz. Yani celepten satacağımızın %30 falan altına vermeye biz razıyız bunu. İşte buna Tarım Bakanlığı'nın bir çare bulması lazım. Buna bir teşvik vermesi lazım. Çünkü ancak bu şekilde sütçülüğü arttırıp da mandacılığı arttırabilir. Yoksa 4 litre, 5 litre sütle ne bunun yemine yeter, ne adamın bakımına yeter, ne
Aynen.
hiçbir şeyine yetmez yani. Yazık olur. Ve de ben bu şekilde çok artacağını zannetmiyorum. Ancak tabii ithalatla artarsa artabilir. O da çok güzel bir şey. Yani bunun dışarıdan ithaline müsaade edilmesi lazım. Ama tabii büyük çiftlikler kurularak da.
Önceki dönemlerde Tarım Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalardı bunlar resmi olarak işte bitkisel üretim ve teşvikler verildi. Hayvancılık ikinci plana atıldı. İşte son dönemlerde, son 10 yılda hayvancılık tarafına ciddi teşvikler veriyoruz diye açıklamalar vardı. Galiba orada da manda biraz ikinci plana atıldı. Daha çok büyükbaş ve küçükbaşa odaklandı. Hatta daha çok büyükbaş inek ırkına odaklanıldı.
Evet, fakat şimdi mandacılığa da teşvik veriliyor.
Şimdi
Biz alıyoruz. Yani evet, evet, bilhassa işte manda birliğini kurduğunuz zaman teşvikler daha da katlanarak artıyor.
yavaş yavaş artık sanırım önemi kavranmaya başlandı.
O bakımdan çok iyi bir şey bunlar hükümet.
Peki süremizin de sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu işe girmek isteyenler, çünkü büyükbaş tarafına yatırım yapmak isteyenler de oluyor. Zaman zaman bize ulaşıyorlar. Hani bu iş karlı mıdır, değil midir, girelim mi, girmeyelim mi, nelere dikkat edelim diye. Siz bu işin içine birebir girmiş biri olarak tavsiye eder misiniz? Bu iş karlı mı mandacılık, yetiştiriciliği?
Vallahi bunu mandaya başlayalım, 3 gün sonra çok kâr edelim diye düşünürseniz bu çok kârlı değil, uzun vadeli bir iş, uzun soluklu bir iş. Hele bizim yaptığımız gibi böyle çok mükemmel bir çiftlik kurmaya kalkarsanız daha da uzuyor bu süre. Ama mandacılığın mutlaka gelişmesi lazım Türkiye'de. Çünkü mandanın bir zamanlar menbaı olan bir ülkedeyiz. Hele Kandıra bölgesi mesela mandalarıyla meşhur. Kandıra yoğurdu biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden meşhurdur. İnşallah bilinçli yetiştiriciler girsin ki bu da bilinçli olaraktan büyüsün diye düşünüyorum.
Son bir dakikaya girdik Ömer Bey. Siz ne tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etsinler öncelikli olarak? Yani atıyorum işte alanı mı iyi seçsinler, yapacakları alanı, ya da işte ırk seçiminde mi dikkatli olsunlar, ya da kaç hayvanla başlasınlar ekonomik olarak ideal nedir?
Şimdi kaç hayvanla başlarlarsa başlasınlar o hayvanları çoğaltıp ve belirli bir adede ulaşınca o hayvanları tabii belirli bir kısmını da satmak lazım. İşte o zaman karlı olmaya başlıyor. Yani belirli bir büyüklüğe ulaşıyorsunuz, orada kalıyorsunuz. Ondan sonra da doğan hayvanları satıp bir katma değer yaratıyorsunuz.
Ancak bu şekilde karlı bir işletme olabilir yani.
Anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hiç olmazsa bu şekilde bir katma değeri konuşmuş olduk diye düşünüyorum tarımda. Çünkü bazen tablo çok iç karartıcı olabiliyor. İşte fiyatları konuşuyoruz, enflasyondaki gıda etkisini konuşuyoruz ama bazen böyle iyi, iyi hikayeler olduğunda izleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz. Tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Tamam. Kandıra Mandacılık ve Buffa Çiftliği kurucuları Ömer Aral ve Niyazi Yelkencioğlu ile birlikte Türkiye'de manda çiftliklerinin durumunu hem de katma değerdeki rolünü, önemini konuştuk. Önümüzdeki hafta yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.